Herkese merhaba. Bugün kremalı havuçlu kek yapıyoruz. Keki için dört yumurtayı bir kabın içine koyuyoruz. bir buçuk su bardağı şeker ilave edelim. Mikser yardımıyla on dakika çırpalım. Yumurta ve şekeri iyice çırptıktan sonra iki su bardağı un ilave edelim. Ardından bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya koyalım ve karıştıralım. Ununu iyice karıştırdıktan sonra iki su bardağı rendelenmiş havuç ilave edelim. Rendelediğiniz havuçları bardağa koyduğunuzda bastırmanıza gerek yok. Kabaca aldığı kadar yeterli. Yarım su bardağı ince çekilmiş ceviz ve bir çay kaşığı tarçın ilave edelim ve karıştıralım. Kekimizin harcı hazır. Şimdi kek kalıbımıza dökelim. Ben yirmi altı santimlik kelepçeli kalıp kullanıyorum. Keki yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yirmi beş dakika pişirelim. Süresi fırınıza göre değişiklik gösterebilir. Kürdan yardımıyla pişmesini kontrol edebilirsiniz. Kek soğurken kremasını hazırlayalım. Bir tencereye iki yemek kaşığı dolusu un, iki yemek kaşığı dolusu nişasta ve bir su bardağı şeker koyalım, karıştıralım. Son olarak karışımımıza bir litre süt ilave edelim. Ocakta kıvam alıncaya kadar pişirelim. Kremamız pişti. Ocaktan aldıktan sonra yüz yirmi beş gram tereyağı ilave edelim. İyice karıştıralım. Siz tereyağı yerine başka bir katı yağ da tercih edebilirsiniz. Kekimiz soğudu. Kalıptan çıkartalım. Gördüğünüz gibi kekimiz yumuşacık, istediğim kabarıklığa ulaşmış. Kalıptan da kolaylıkla çıktı. İşleme devam edebilmek için keki kesme tahtasının üzerine aldım. Bıçak yardımıyla eşit bir şekilde ortadan ikiye kesiyoruz. İsterseniz üç parça da olabilir. Kekimizin alt tabanını sunum tabağımıza yerleştirdikten sonra kremanın yarıya yakın kısmını kekimizin üstüne yayalım.
Kremayı yaydıktan sonra kekin üst tabanını da koyalım. Kalan kremayla kekimizin her yerini kaplayalım.
Yaptığımız bu krema hafif ve lezzetli, kıvamı inanılmaz güzel tutuyor. Ben başka pasta tariflerim için de kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Denediğiniz zaman göreceksiniz zaten.
Son olarak kekinizi istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Kremalı havuçlu kekinizi bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra çok daha lezzetli olacaktır.
Gerçekten çok güzel bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.